Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Ee, bir önceki videomda günlük tes günlük kullanım tespihle koleksiyonluk tespih anlatmaya çalıştım. Bazı yanlış anlaşılmalar olmuş, geri dönüşler oldu bana. Abi bundan sonra işte dokuz on üç tesbih mi yaptıralım, daha büyüğünü mü yaptıralım, işte küçüğünü mü yaptırmayalım diye. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, benim anlatmak istediğim olayın özünü söyleyeyim. Benim anlatmak istediğim dokuz on üç dediğim bu piyasada kırk elli yıldır tesbih alıp satan ve üst düzey ustalar dediğimiz tesbih yapan, sadece bir tesbihin işçiliğini iki bin dolara, üç bin dolara, dört bin dolara işçilik yapan ustalar var. Yani malzemeyi götürüyorsunuz, size iki bin dolara işçilik yapıyor. iki sene gün veriyor, bir sene gün veriyor. Bu üst düzey ustaların oluşturmuş olduğu bir piyasa var. Bu piyasada diyor ki bu ustalar dokuza on üç tesbihin üzeri koleksiyonluktur, dokuza on üç tesbihin altı günlük çekimdir diye bir piyasa oluşturulmuş. Bu bir yazılı kanun değildir. Yani bu demek değil ki adam altıya on iki tesbih, ucu altın püsküllü bu şekilde altıya on iki tesbihten üç yüz tane damlası, sıkması, ateşi, katalini biriktirmiş ve kendince bir koleksiyon yapmış. Bu demek değil ki bu adamın tespihi koleksiyonluk değil. Bir koleksiyon yapmış. Ama ben piyasada makbul olan, tutulan, e, hani paraya çevirmeye çalıştığınız zaman, sattığınız zaman rahatlıkla satabileceğiniz üründen bahsediyorum. dokuz on üç koleksiyonluk ürün piyasada tutuluyor. Çabuk alıyorlar, çabuk satıyorlar. Ama yediye on iki bir tesbih satmaya çalıştığınız zaman ha bu günlük çekim, ufak tesbih işte zor satılır diye almak istemiyorlar. Ben piyasadan bahsediyorum. Burada kimseyi yönlendirmek istemiyorum. İşte şuna yaptırın, buna yaptırmayın, işte şu tesbih iyidir, bu tesbih kötüdür diye yönlendirmek istemiyorum ben. Benim demek istediğim burada bilinçli olmak, tesbih konusunda bilgisi olmayan arkadaşlara bilgi vermeye çalışıyorum. Değilse burada şuna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Piyasadan herhangi bir vatandaşım ben. Tesbih yaptırtacağım. Tesbihten beklentim nedir? Tesbihten beklentim, ben tesbihi keyfi olarak çekeyim. Böyle keyif alayım. Bu tesbihin hissiyatı bana huzur versin. Ya da tesbihi çıkarttığım zaman görenler hayran olsun, çok güzel görünsün, böyle muhteşem olsun. Ya da duvara astığım zaman evime misafirler, ofisime müşterilerim geldiği zaman ağzı açık kalsın, hayran kalsın. Onu mu istiyoruz? Yani burada ne istiyoruz? Önemli olan o. Hatta tesbihin öyle bir ölçüsü vardır ki arkadaşlar. Bana hatta şunu söylüyorlar. Sen diyorlar işte tesbihçilerin YouTuber'ısın ve e, tesbihte senin yaptığın tesbihler koleksiyonluk değil. Sen çekimlik tesbih yapıyorsun. Senin tesbihini alan kişi keyifle çeker. Ama koleksiyona girmez diye bana üst düzey ustalar bu şekilde söylüyor. Doğru da söylüyorlar. Yani ben keyfindeyim bu işin. Osmanlı'dan kalan tesbih nasıl kullanılır, nasıl çekilir, nasıl güzeldir, nasıl insana keyif verir o. Değilse e, oymalı, çakmalı tesbihler bundan yıllar önce ben de yaptım. Sayfanın en aşağılarına inin. E, Pırlanta işlemeli, altın çakmalı, has altından komple has altın çakmalı, has altın işlemeli, e, pırlantalar, zümrütler, yakutlar işlemeli tesbihler ben de yaptım. Hatta bir tesbih yaptım, işlemeli, oymalı, imamesini çeviriyorsunuz dört buçuk santim uzuyor, imamesini çeviriyorsunuz dört buçuk santim kısalıyor tesbih. İmamenin ölçüsünü tutturamadığımız için öyle tesbihler de yaptım. Hani demek istediğim şu, burada siz ne istiyorsunuz? Tesbihin üzerindeki işlemeler mi sizin için önemli? Tesbih çekerken aldığınız keyif mi önemli? Ve tesbihin bir ölçüsü vardır. Ayakkabı numarası gibidir. Bugün kırk iki numara ayakkabı giyen birine otuz dokuz numara ayakkabı verseniz olmaz. kırk iki giyene kırk dört numara ayakkabı da verseniz yürüyemez. Tesbih keyfi çekmek isteyen, keyfine varmak isteyen insanlar için de bir tesbih ölçüsü vardır arkadaşlar. Bu elime oturdu der. Hatta çoğu tesbih kullanıcılar der ki abi tesbih elime oturmadı. Ya da der ya bu tesbih elime oturdu. Gerçekten tam benim istediğim tesbih. Yani ben bugün ele oturan kişinin bünyesine, el büyüklüğüne, cüssesine, keyfine göre tesbih çekebileceği ve hatta yaptığınız işi bile etkiliyor. Şimdi bürokrat boy diye bir tesbih söyleniliyor. İşte bürokrat boy diyorlar. Sebep adam bürokrat, devlet dairesinde çalışıyor ve kocaman bir tesbih böyle elinde sallayarak gezemiyor. Küçük minik oturduğu zaman canı sıkılmaması için böyle tırnakla çektiği küçük tesbihlere bürokrat boy diyorlar. Şimdi bu adam konumu itibariyle imkanı da var ve bürokrat boy tesbih biriktiriyor. Damlası, sıkması, ateşi, Osmanlısı. Şimdi bürokrat boy tespihin koleksiyonunu yapamaz mı? Yapar. Kabul görür mü? Görür. Ama ne yapar? Bürokrat boy tesbihleri yarın paraya sıkıştığı zaman, koleksiyonumu komple satıyorum dediği zaman veya işte şu kadar tesbih satıyorum dediği zaman zorlanır. Niye? Yine bürokrat boy tesbih seven birini bulması lazım. Ama dokuz on üç koleksiyonluk bir damla kehribar. Bugün atıyorum işte üç bin dolara, dört bin dolara yapıyorlar dokuz on üç güzel bir damlayı. Şimdi adam üç bin dolara dokuz on üç damlayı aldı. Satarken zorlanmıyor. Niye? Şu koleksiyonluk diyor. Satıyor gidiyor. Hani benim demek istediğim şu. Malzeme özel olacak. Ustası özel olacak. Ve üzerinde eksik kırık bir yanı olmayacak. Parçalanmış veya sonradan katılmış bir özelliği olmayacak tespihin. Kusursuz olacak. O zaman koleksiyonluk olur. Satarken de sıkıntı çekmezsiniz. Zaten benim söylediğim şeyler bu tespihin üzerinde varsa hiçbir şekilde zorlanmazsınız. Nadir malzeme, kaliteli işçilik ve tek parça. Piyasaya çıkarttığınız zaman rahatlıkla satarsınız. Benim sadece burada anlatmak istediğim konuyu toparlıyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Şu, e, koleksiyonluk tesbih nedir? Bu dediğim üst düzey ustaların piyasaya kabul ettirdiği dokuza on üç üstü koleksiyonluktur. dokuza on üç altı koleksiyonluk değildir. Bu sadece ben piyasanın kabul olanını anlatmaya çalıştım. Değilse dediğim gibi oturun, düşünün, ben ne istiyorum? Yani çekimlik tesbih mi, görsellik tesbih mi, asmalık tesbih mi, gören hayran olsun öyle bir tesbih mi? Çünkü çok karşılaşıyorum. Abi diyor tesbih görüyorum diyor, muhteşem böyle diyor, görüntüsü var diyor.
Elini dokunmadan önce diyor hayran kalıyor, alıyorsun diyor, tesbih çekiyorsun diyor, tesbih beni çekme diyor diyor. Çekilmiyor ki, akmıyor diyor. Ama hani bir başka tespihe bakıyorsun diyor, küçücük diyor, bir şey diyor, alıyorsun diyor. Çekimi çok büyük keyif veriyor. İşte ele oturma olayı var. Ne istiyorsunuz burada? İstediğinizi ortaya çıkartın arkadaşlar. Para kazanmak istiyorsanız ona göre tespih yaptırtın. Çekmek için yaptırtıyorsanız ona göre yaptırtın. Ben sadece piyasada makbul olan, kabul gören olayı anlatmaya çalıştım. Burada kimse yanlış anlamasın e, bu olayları. Ve hani bu e, kapatmadan da konuyu oymalı çakmalı tesbihlere e, getireyim. Tekrardan hani zamanında ben de yaptım işte oymalı çakmalı tesbihler. E, oymalı çakmalı olduğu zaman tesbihler biraz çekimi bozuluyor. Hani bununla alakalı değilse adam seviyor, yaptırmış, koleksiyonuna koymuş, onun da koleksiyonu olur. Yedilik tesbih çakmalının da koleksiyonu olur. Altılığın da olur. Hani demek istediğim oymalı çakmalı da olur. Burada önemli olan siz ne istiyorsunuz? Onun üzerine gidin. Kafanız karışmasın. Her şey sade ve öz. Ben sadece piyasayı anlatmaya çalıştım. İnşallah bu video anlaşılır olmuştur. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum. İşiniz rast gitsin.